Fazla açılı bakamıyorum.
A var.
90 derece ne oldu?
Seni bir el atın.
Şeyde geldi, hamamda geldi.
Uyu şimdi.
Hamam öldü.
Koşuyoruz.
Söyle ama ya ben niye yaptım?
Oturarak çıkıyor.
Rezalet.
Ben de oturarak çıkarım.
Güzel bir şey.
Bununla
Tepede kaldı.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Onun infosu var mı? B long afıktı, inanmıyorum ama geleceğim. Afıksa salsanıza.
Kendi AFK ediyor aynı adam.
Afık dur, belam var dur.
Üçümüz yaşıyor zaten ya, sıkıntı yok.
Neredesin?
Bela mı?
Biri işaretlendi. Ben de demedim mi size ya?